Evet, bu daha iyi. Evet, evet, tam orası.
Fransız kadın yazar Eve Ensler yazdığı bu oyuna bu çarpıcı adı koyarken belki de hiç aklına getirmemişti. Bir kaymakam sanatla ahlak arasında tercih yapmak zorunda kalacak ve içeriğini bilmese de sadece adı yüzünden oyunu kendi yetki sınırları içindeki sahnelere sokmayacak.
Bu tabirin, çok özür dileyerek söyleyeceğim.
Anadolu yollarında ekip Güneydoğu Anadolu'ya gitmeden önce son oyununu Akdeniz'de Muğla'da oynayacak. Almula Merter'in Eve Ensler'in metninden sahneye taşıdığı VajinaMonologları çarşamba günü yirmi otuzda Muğla Özel İl İdaresi binasında.
Vajina monologları uzun yıllardır Avrupa ülkelerinde sahnelendi. İstanbul'da da seyirci rekorları kırıyor.
Kadınlar aslında vajinaları hakkında konuşmaya bayılıyor. Onları bu konuda daha önce kimse konuşturmadığı için çok heyecan duyuyorlar.
Tecavüz, lezbiyen ilişkiler, kadınlara ait sırlar gibi konuların işlendiği oyunda Arzu Yanardağ, Müge Oruç Kaptan, Güner Özkul ve Berna Öztürk gibi ünlü mankenler de yer alıyor. Nişantaşı'ndaki Hadi Çaman Tiyatrosu'ndaki oyunun gördüğü ilgi üzerine değişik ilçelerde de oynanma kararı alındı ancak Kadıköy Kaymakamı Yüksel Peker oyunun ismine itiraz etti.
Ortada bir gerçek var. Bu başlık adı altında bir eser sergilenmek istiyor. Biz dedik ki halk eğitim salonunda oynanması uygun değildir.
Mahcup Kaymakam